Buyurun.
Evet, set çıkışı dediniz. Nasıl bir sette?
Evet.
Yeni bölümde bizi neler bekliyor diye sorsak o zaman ilk size.
Vallahi yeni bölümde Yalı Çapkını'nı biliyorsunuz. Her zaman olay, her zaman bir e, çözüm ve kriz ve bir arada olmak. Başka bir şey beklemiyor bizi yani.
Karakterinize son krizler nasıl yansıdı halk tarafından?
Yani e, tabii ki hoş karşılanmadı yani. Çok.
Taşlayanlar oldu mu?
E oldu tabii canım, olmaz mı yani? Bence de normal taşlanması. Bir sıkıntı da görmüyorum yani. E, ama hani yine de hani Sunay'la Beril'i ayıran insanlar arasında da Beril'e hala bir sevgi görüyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Sunay'a sevgi duyulmasında zorluk çekiyor insanlar. Onlar da haklılar yani, bir şey diyemiyorum.
Sokaktan tepkiler ne oluyor?
İşte bu dediğim gibi oluyor yani. Hani
Var mı mesela enteresan böyle hani unutamayacağınız bir anı?
yok vallahi gerçekten sokakta karşılaştığım herkes hani hem çok kibarlar hem çok sevgi.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yeni bölümden özel görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Artık dizimizin son bölümlerine yaklaşırken oyuncularımızın performansı, dizimizin reytingi gitgide yükseliyor. Herkes bölüm sonunu dört gözle bekliyor. Tabii yeni bölüme az kala yepyeni kamera arkası yayınlamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu sırada finalle ilgili haber ve bilgiler ve teorileri anında kanalımda paylaşacağım. Yalı Çapkını herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Herkes bölümleri e, severek izliyor. Fakat reytinglerin e, düşüş yapması dizimizi finale sürükledi arkadaşlar. Dizimiz sezon sonunu maalesef göremeyecek ve birkaç bölüm sonra final yapıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer bu tarz videoları beğendiyseniz ve Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.